Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warships videosu daha birlikteyiz. Bugün aslında arkadaşlar e, Kara Cuma etkinliği beklemiştim ama Kara Cuma etkinliği gelmedi. Muhtemel tam zamanında gelecek. yirmi beşi ve yirmi altısı arası ya, onun tam tarihi yirmi altısı yirmi yedisi arası mıydı? Öyle bir şey olması lazım Kara Cuma'nın. on bir on bir indirimini geçtim. Kara Cuma'nın tam tarihi de o. Muhtemelen tam Kara Cuma gününde bu etkinlik gelecek. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü biz Kara Cuma kuponlarını aldık ama etkinlikle ilgili resmi haber yapmadılar. Malum Discord bizim ülkede yasak, yasak olduğu için çok da fazla girip bakamıyoruz. Orada bir haber belki var mı bakmak lazım. Ona göre aklınızda bulunsun. Herhalde tam zamanında gelecek. Belki pazartesi ya diğer hafta içinde bu etkinliği bekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi siz istemiştim. Bugün Teton kaldı. İstediğiniz gemilerden hangisi var? Veliki Türk ekipmanlarıyla oynamak var. Teton var. Bir de Missouri var. Belki Missouri'yi bilmiyorum. Missouri oynan oynanabilir de duruma göre bakarız arkadaşlar. Hemen bir Teton maçına geçelim. Teton çok ekipmanı değişmiyor zaten. Sadece üzerine helikopter takılabiliyor ve Mangusta takılıydı. Geri kalan her şey üzerine kilitli bir şekilde geliyor. Hemen hızlıca maça gelelim arkadaşlar. Duruma göre bakalım, oynayalım. Takım ölüm maçı mı girdik? Tamam. Dur bir saniye. Onu ölüm maçı değil. Hakimiyet, hakimiyet moduna girmeye çalışalım. Zaten bir, bir maç atıp hemen e, çıkacağım arkadaşlar. Ondan sonra bir de M V T'nin videosunu çekmem lazım. Onu çekeceğim. Hepsini yükleyeyim. M V T'yi de bugün X M dokuz yüz yetmiş beş aldım. Bir de onu oynayacağım onunla. Güzel bir hava savunma sistemiydi. Evet, bunun yine en önemli şey zaten e, bir e, ağır sınıfta, yani bunun dört toplu bir e, savaş gemisi bu. E, füzeleri falan güzeldir. Bomba atarı da zaten bize ekstra e, torpido tehditlerinden falan korur. Onu size söyleyeyim. Yani Huanging'den önce mi gelmişti bu? Daha sonra geldi. Huanging yani o olduğu için pek fazla buna pek rağbet edilmedi ama bu Huanging bundan daha sonra gelmişti. Evet. E, Huanging olduğu geldiğinden bu yana pek buna bakmamışlar yüzüne. Aslında kötü gemi değil de hani e, uzun bir gemi. Evet, savaş gemisi olduğunu anlıyorum. Mesela Yamato biraz daha geniştir ama çok fazla uzun değil. Bir de hava savunması falan çok yeterli. Diğer Yamato'nun bile hava savunmaları yeterlidir. İşi yapar. Bunda öyle olmuyor. Saldırı konusunda pek beklenen hasarı vermiyor yani. Onu size söyleyeyim. Onu tekledik. Bella Gulf var karşıda.
İşte toplarımızın dolma süresi çok uzun. Yani Wueng daha güzel mesela. Wueng daha efektif. Şunları yollayayım ben. Ama kötü gemi değil. Tam topun doldurma süresi uzun. Bir de başka bir silah pek takılmıyor. Özellikle mesela oyuncular şimdi şeyi çok seviyor. Ee, özelleştirilebilir ekipmanları seviyor. Haklılar. Şimdi ben bu torpido söküp üzerine bir tane Mark kırk beş Astor takmak var. Örnek veriyorum. Ya da Black Shark takmak var. Yani A T üç çok şey değil. Efektif değil mesela oyuncular. Haklılar da yani A T üç saptırılabildiği için falan. Tersine dolumuz geldi de. Sorun yok. Onları da aldık. Ama hasarı güzel gemidir. Yani tam hasar bütün e, silahlar dolu halde birini yakalarsanız neredeyse ama neredeyse birini tekleyebilirsiniz yani rahat bir şekilde. Tam teklemese bile yani canını bayağısını götürmüş olursunuz. Onu da aldık. Kim orada bizi saldıran? Yani Huang'de daha fazla ekipman olduğu için ondan daha çok sevdi oyuncular. Ama bakın Teton kötü değil. Teton olanlar hani çok güzel oynayanlar da var bu gemiyi. Yani Huang'ing olur. E, Teton olur. Hani bunlar güzel gemilerdir. Isakov da iyidir mesela. Isakov falan çok hani çok bu aralar yüzde pek Huang falan geldikten sonra falan pek bak bakamam, o da unutuldu ama Isakov falan da kötü değildir. Yani füzelerini falan iyi dizdiğiniz zaman falan Mark kırk beş Astorlar falan güzel işler yapıyor. İşte toplar çok uzun sürede doluyor. Toplar biraz daha hızlı da olsa sorun yok. C'yi de alalım. O B'yi kaybediyorsun. Yani ben B'yi bir oturmaya bakayım.
İşte dönmesi falan zor bir gemi ya. Yani dönmede zaten sorun çıkıyor ya. Karaya oturup değil mi? Karaya. Bir saniye. Önce o gemiyi alalım. Geri gelmeye çalışalım. Evet, karaya oturduk arkadaşlar. Başardık bunu. Aslında tam biz kenardan geçiyorduk ama neyse karaya oturduk burada ama neyse artık <laughs> ilginç oldu. Dediğim gibi bakın ee, şöyle söyleyeyim. Ee, bunun zaten hızlı yavaş manevra kabiliyeti düşük olan bir gemi olduğu için çok fazla rağbet görmüyor bu gemi şu anda. Ama Teton'da çok güzel bir şekilde karaya oturttuk. Gayet de eğlenceli oldu. Aslında tam, tam oturacağı yerde oturmaz aslında bu da. Hani biz istemiyorduk artık hani mesela karaya oturmasını. Gayet de değişik oldu. Güzel bir maç oldu. Zaten süre bitmek üzere. Ee, arkada falan birileri varsa onları sıkayım ben. Ama kimseyi göremiyoruz burada. Bakalım artık bu şekilde maç biter. Yani Teton alınır mı alınmaz mı arkadaşlar, bu tamamıyla sizin kararınıza bağlı. Ama Teton şu an için çok fazla alan yok. Huang almanızı tavsiye ederim. Ee, Huang alınabilir. Ee, onun haricinde illa ki alacaksın, başka birçok gemi var. Onları alabilirsiniz. Ama Teton yani çok önerilen bir açıkçası gemiler gemi sınıfında değil şu an. Yani gemi olarak değil. Yani Graf Spee alınabilir. Yani kruvazör sınıfında alınacaksa zaten, ama şu an paslarda gelen gemiler zaten çok çok fazla işinizi görür arkadaşlar. O yüzden de hani çok da fazla aklınızda hani bir şey uyanmasın. Hani dediğim bu. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Topları geç doluyor bunun. Topları geç dolduğu için çok fazla tavsiye edilmiyor. Gördüğünüz gibi de manevra yeteneği çok düşük. Ee, bir yerden çok zor dönüyor. Gördüğünüz gibi biraz önce çok e, malum birazcık geç dön, yani zor döndük yani zor döndüğümüz için arkadaşlar çok efektif olmuyor bir yerden. Olmadık yani koca bir yerden dönemedim mesela. Gittik karaya oturduk orada. Durum bu. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.